Değerli Cağaloğlu ailesi, hepimize iyi bayramlar. Her şey Cal için, her şey çocuklarımız için diyerek çıktık yola. Yapacak çok işimiz, gidecek çok yolumuz vardı. Asil, yedek, gönüllü demeden hep beraber çalıştık. Desteğiniz ve güveninizle onur duyduk. Kar, kış, salgın, hemen her gün Cağaloğlu'ndaydık. Okulumuzu çocuklarımız için güzelleştirmeye çalıştık. Yorulduk bazen ama çok da eğlendik, çok da güldük. Ne yaptıysak arka planda çok çalışan gönüllü velilerimizle beraber yaptık elbette. Hepsine çok çok teşekkürler. Cağaloğlu ailesinin tüm paydaşları. Ramazan bayramınızı kutlar, ülkemiz ve tüm dünya için önce sağlık, sonra barış ve huzur dileriz. İyi bayramlar.